Herkese merhaba arkadaşlar, ben ve bugün sizlerle beraber uhcmettup oynayacağız. Umarım da güzel video olur. Umarım da beğenirsiniz. Ben hemen şöyle bir chat'i bir kapatayım. Hemen dört ile beşi alayım şu lavımı. Kardeşim selamun aleyküm. Bunlar takım herhalde, ben size anlatırım hemen. Kardeşim şöyle bir sen bir bug'a girdin, lag'a girdin kardeşim sen. Seni ben şu arkadaşım gelmeden bir öldürmek istiyorum. Hop hemen. Go. Şöyle hemen bir gidelim. Bugün de konuşacağım konu gördüğünüz gibi bedava skin ve cape üyeliği. Bunun hakkında konuşacağım gençler sizlerle. Sen kardeşim bu arada serverda çok lag var. Onun için kusura bakmayın. Biraz kötü oynarsam lagdandır gençler o. Çünkü lagsız bildiğiniz gibi çok güzel oynarım. Bu arada ManulBoba hesabım tekrardan sıralamaya girmiş. Hileyim ben ya attı arkadaş. Ban yemiş. Çok güzel oldu bence. Hakkı yere ban yemiştir. Çünkü adam cidden şeydi. Gel kardeşim sen böyle. Adam cidden illegaldi zaten. Bunu bilmeyenimiz yok. yirmi sekiz k puan ne yaptın kardeşim sen öyle? Kardeşim öleceksin ama ben lavı koyabilseydim. Öldün zaten. Ama bana arkadan geçirmeyin. Anasını siktiklerim diyeceğim. Olmayacak. G G. Güzel bir fight'la çıkarttık gençler. Hemen şu ikinci parta da geçmek istiyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde bitsin. Videonun sonunda da göstereceğim ve ikili takımla kalmışım. Çok güzel. Çok güzel kardeşim. Ben sizi keseyim mi hemen? Ben sizi şöyle oynamayı da bilmiyorlar açıkçası. Oynamayı bilmiyorlar. Halil Baba türeme sikecek şimdi, iyi izleyin. Oğlum nasıl, nasıl bir türemesiniz ya? Hop hemen şunu kestim. Sen bu zaten love gençler. Hemen buna geçip ikinci partıma geçmek istiyorum. Gel kardeşim. Halil Baba ikili takım G G V P easy peasy. Abi dur yapılayım lan. Yapılayım, şu anda çok heyecanlandım, gel buraya. Çok güzel bir rektimizi de attık. Kardeşim bundan sonra bir <laughs> bana gelirken iki üç kere falan düşünün ya cidden. Çok kulesiniz çünkü. Hop şunu hemen şöyle kesmek istiyorum. Jitter yapıyorum dediğim gibi, ondan sonra makro falan demeyin. Kardeşim öldün zaten ya. Ha, tamam, tanıdık falan değilmiş. Çünkü arada abi keşke neydi ya o Obsidian Trap yapmak olsa çok güzel olur bence. Sen gel kardeşim hemen buraya.
Evet arkadaşlar geldim, bir baskın yedim, daha doğrusu arkadan bir ses geldi, kusura bakmayın. Hop, şöyle keselim hemen. Kestim, evet. Birinci partı çıkartalım, çıkart, yani çıkarttım. İkinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci parttan sizlerle tekrardan beraberim. Hemen şöyle adam kesmeye odaklı oynayacağım gençler. Bu arada video render kalitelerim biraz kötü olabilir. Durmadan başka bir ayar deniyorum. Hep bir ayarda durmuyorum yani. Dursam bence daha hoş olur. Ama durmuyorum işte. Kardeşim sen bir gelirsen bana ve ping var hala herhalde. Bu arada gençler cidden ya benim adamıma gelmeyin kardeşim. Cidden benim adamıma gelmeyin de sen niye bana vuruyorsun ki şimdi? Sen niye bana vuruyorsun? Takım falan değil kardeşim. Takım yok. Ping'e bak abi. Ping'e bak amına koyayım. Herkes beş çekmesine rağmen bu serverdaki ping ne böyle? Benim de hiç anlay anlayış veresim gelmiyor. Zaten ne yapıyorlarsa bu kadar server'a. Ne yapıyorlar yani amına koyayım. Alt tarafı bir server. yedi bin kişi giriyor sadece. Ya böyle çoluk çocuk hareketlere gerek var mı? Öleceksin zaten kardeşim be. Zaten ping var. Beni ananıza arvadınıza sövdürtmeyin lütfen. Gördüğünüz gibi pingden vuruyorum. Büyük ihtimal kayacak. Abi baksana ping'e bak. Neyse. Hemen videonun sonunda da size göstereceğim bu üyelik nasıl alınır. Çünkü bir kod geldi. Ama şu ping artık bir geç be kardeşim lütfen. Geç lütfen. Bak ok atıyorum. Aha düzeldi. Düzeldi. Çok güzel. Çok güzel. Hemen. Abi hadi gel. Evet atacağız. Bayağı türeme kardeşim bu cidden bayağı bir türemesin be. Gel bir tane bir V S atalım. Hemen. Kardeşim gel Zafer Bey kardeşim. Gel işte kardeşim ya. Ben hemen bir yapılayım. Ben seni geri oraya atacağım, bunu biliyorsun değil mi? Diyeceğim de adama bayağı iyi bir rekt attı. Ben hemen şöyle döneyim. Çünkü yapılım da beni drainleyecek bu arkadaş. Zaten ölmem büyük ihtimalle. O da Skybase yapmış amına koyayım ya. Mal mısın kardeşim? Ya kardeşim o ok ananın amına saplar mısın cidden? Sikeceğim ananızı arvadınızı en sonunda be. Ya ben sana triggerlanacağım şimdi gel.
Şu anda kötü oynuyorsam kusura bakmayın gençler. Şu anda çok moralim bozuldu. Amına koyduğumunu. Gel artık gel. Bu kadar zorlamaya ne gerek var? Öldün zaten. Al kanser time hadi. Siktir. Şimdi sıçtık amına koyayım. Şimdi sıçtık. Aha kestim. Kestim, cidden kestim. Neyse kardeşim, ben de bu kadar kanser yapmana hiç gerek yoktu bence. Çünkü öleceksin. Cidden öleceksin sen. Ben seni öldüreceğim. Kafama koydum. Seni öldürmeden bu video bitmeyecek. Seni öl bir Gapple'la öldüreceğim lan. Sana aklım olsun, seni bir Gapple'la öldüreceğim. Gel. Bu arada jitter click yapıyorum zaten, sesi de duyuyorsunuzdur. Gel, gel kardeşim gel. Ben bu Big Apple'ı iyi kullanmam lazım. G G. Evet arkadaşlar, videonun sonunda zaten kapatacağım videoyu. Hemen görüşürüz. Yapacaksanız şu anda V I P, ev falan yarı fiyatına falan geliyor zaten. Neyse gençler, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.